yirmi birinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. F ve G sıralı ikili olarak tanımlanmış iki fonksiyon olmak üzere iki f eksi g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Sıralı ikili fonksiyonlarda dört işlem nasıl yapılıyor arkadaşlar? Birinci bileşenler tanım kümesinin elemanı olduğu için onlar üzerinde hiçbir işlem yapılmıyor. Sadece değer kümeleri üzerinde dört işlem yapılır. Mesela normal bir şekilde fonksiyon tanımlandığı zaman bize f iki artı f beşi sorduğu zaman fonksiyonda fx eşittir x artı iki olsun. Bunları toplayacağımız zaman nasıl yapıyoruz? iki ve beşi x yerine yazıp görüntülerini buluyoruz. Görüntülerini topluyoruz. iki ile beşi toplamıyoruz değil mi? Aynı olay burada da geçerli. Tanım kümesinin elemanlarına dokunmuyoruz. O zaman ilk başta ben iki f'i bir yazayım. Yani f fonksiyonunu iki ile çarpayım. Bu durumda tanım kümelerine hiç dokunmuyorum. Değer kümelerini iki ile çarpıyorum. on. beş virgül değer kümesini iki ile çarptım altı. dört virgül değer kümesini iki ile çarptım eksi sekiz. Şimdi eksi g'yi yazayım. Yani g fonksiyonu eksi ile çarpıyorum. Sonra taraf tarafa toplayacağım. Tanım kümesine dokunmuyorum. Görüntü eksi iki oldu. Dokunmuyorum tanım kümesine. Görüntü eksi üç oldu. Bu da beş virgül eksi altı oldu. Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam iki f eksi g'yi bulmuş olurum. Yine dikkat edin arkadaşlar. Bu ikisini toplarken tanım kümeleri toplanmıyor. Fakat burada ikinci kritik bir noktamız var. Tanım kümesi aynı olmayanlar arasında dört işlem yapılmaz. Zaten dört işlemin tanımı nasıldı? F fonksiyonu A'dan R'ye, G fonksiyonu da A'dan R'ye tanımlı olmak şartıyla F artı G veya F eksi G veya F çarpı G ya da F bölü G işlemleri yapılabilir. Bakın tanım kümeleri aynı olmak zorunda. Farklı olursa yapamayız. O zaman burada tanım kümesi aynı olanlara bakıyorum. üçe üç. O zaman bunları toplayabilirim. Tabi tanım kümeleri toplanmıyor. on eksi iki üçe sekiz olacak. beş var mı aşağıda? Var. O zaman beşi aynen yazıyorum. altı eksi altı sıfır yaptı. dört var mı aşağıda? Yok. O zaman bu gitti. iki var mı yukarıda? Yok. Bu da gitti. Demek ki sadece bu şekilde olacakmış arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer sorumuz f fonksiyonu birim fonksiyondur. Buna göre a çarpı b kaçtır? Yani fx eşittir x şeklinde içindekini aynen dışarı çıkarıyor. Bu durumda bu ifade ne olacak? X kare eksi dört diye çıkacak. Şunu da karşıya atıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacaklar? Çarpılacaklar. Eşittir x üzeri dört artı x kare artı iki b olacak. Bu ikisini çarparsak x üzeri dört eksi dört x kare artı ax kareyi x kare parantezinde yazarsam eksi dört artı a x kare olacaktır. Eksi bir de dört a var. Eksi dört ile a'yı çarptım. Eşittir x üzeri dört artı x kare artı iki b oldu. Bu ikisi gitti zaten. İki fonksiyon birbirine eşitse aynı dereceli terimlerin katsayılarıyla sabitler birbirine eşit olacak. Eksi dört artı a ne olacaktır? bir olacaktır. Buradan a ne geliyor arkadaşlar? beş geliyor. Ve sabit olan eksi dört a ki a'yı bulduk. Yerine yazarsak eksi yirmi oldu.
Neye eşit olacak? iki b'ye, yani b de buradan eksi on geldi. Bu ikisinin çarpımı soruluyor. Eksi elli olarak bulunacaktır. Yine bir parçalı fonksiyon sorusu. F'in üç kere bileşkesinin iki değeri soruluyor. Önce en içten başlanır değil mi arkadaşlar? F ikiyi bulalım. Bakın parçalı fonksiyonda tanım aralığına dikkat edin. Rastgele bir parçayı kullanmıyoruz. iki hangi aralıkta? Birden büyük aralıkta değil mi? O zaman bunu kullanacağız. X yerine iki yazdığımda ne oluyor arkadaşlar içerisi? dört eksi yediden eksi üç oluyor. Demek ki burası eksi üçmüş. Şimdi eksi üç bu aralıkta mı? Hayır. Ama burada. Dolayısıyla buna geçtik. Artık bu kuralı kullanacağım eksi üç için. X yerine eksi üç yazarsam bir eksi eksi üç bir artı üç yaptı. Yani dört oldu. Dolayısıyla ne oldu bu? F dört oldu. dört burada mı? Burada değil, yukarıda. O zaman bunu kullanacağım. dördün karesi eksi yedi, yani on altı eksi yediden dokuz olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz fx ve g bileşke f'in tersi x verilmiş. Buna göre gx kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar g'nin içinde f'in tersi x yazılmış ve karşılığında bize üç x eksi yedi verilmiş. O zaman f'in tersini şuradan bulayım. F'in tersi x nedir? Buna y yazıp x'i yalnız bırakırsanız x eksi beş bölü iki. Bakın bu ters almada doğrusal ifadelerde hızlanmanız lazım böyle arkadaşlar. Direkt kafadan bu şekilde yapmalısınız. Şimdi f'in tersi x yerine şunu yazıyorum. X eksi beş bölü iki eşittir üç x eksi yedi. Bana neyi soruyor? Gx'i. Bakın düzensiz bir fonksiyon varsa ve sen düzenli halini arıyorsan yöntemimiz neydi arkadaşlar? İçeride x yerine ne yazarsam x olur diye düşünüyorsun ve şu cevabı buluyorsun. İçerideki ifadenin tersini x yerine yazarsanız x elde edersiniz. Çünkü x birim bir ifadedir. Kendisiyle tersini işleme sokarsanız birimi elde edersiniz fonksiyonda. O zaman x eksi beş bölü ikinin tersini yazalım. Bunun da tersi nedir? iki x artı beştir. Yazdığımız zaman içeriye gx oldu ve eşittir. Burada da x yerine ne yazacağım? iki x artı beş, yani üç çarpı iki x artı beş eksi yedi, yani altı x artı on beş eksi yediden altı x artı sekiz olarak ifademiz bulunacaktır. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. G bileşke f'in tersi var ve sen g'yi arıyorsun. Yani burada g'yi yalnız bırakmak istiyorsun. O zaman sağ taraftan f ile bileşkeye sokarsın ve f'in tersiyle f birbirini götürür. Tabi burada da sağ taraftan f ile bileşkeye sokacaksın bu ifadeyi. Sol tarafta ne kaldı? Gx kaldı. Sağda ne oldu arkadaşlar? üç x eksi yedi bileşke f'in kendisi nedir? iki x artı beş. Bu ne demek? Birincide x yerine ikinciyi yaz demek. Yazarsanız üç iki x artı beş eksi yediden altı x artı sekiz olarak bulabilirsiniz. Diğer sorumuzda da fx bu şekilde verilmiş. F eksi yüz bir beş ise f yüz bir kaçtır diyor arkadaşlar. X yerine eksi yüz biri yazalım. Bu durumda a çarpı eksi yüz bir üzeri on bir artı b çarpı eksi yüz bir üzeri dokuz artı on dokuz eşittir neymiş? beşmiş. Bir de f'te x yerine yüz bir yazalım. A çarpı yüz bir üzeri on bir Artı b çarpı yüz bir üzeri dokuz artı on dokuz. Buna da x diyelim arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bunları taraf tarafa toplarsam şunlar birbirini götürecek mi? Evet. Neden? Çünkü kuvvetleri tek ve bir eksi bir artı var arkadaşlar. Tek olan kuvvetler de dışarı eksi diye çıkacak ve birbirlerini götürecekler. Ne kaldı? Şurası on dokuz, on dokuz daha otuz sekiz eşittir x artı beşten x eşittir otuz üç olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz f'in tersi ile g arasında şu eşitlik verilmiş. Bu bileşke işlemin altı değeri kaçtır diyor bize arkadaşlar. Bakın g'nin tersi içinde f'in tersi içinde altı. Şimdi f'in tersini bana vermiş zaten. O zaman şurada altıyı elde etmek için yedi x eksi sekizi altıya eşitliyorum ve x eşittir iki yazmam gerektiğini görüyorum. F'in tersi altıyı elde etmek için. Bu durumda ne oluyor? G'nin tersi f'in tersi altı oluyor. O da neye eşitmiş? G x yerine altı yazarsam, özür dilerim iki yazarsam iki yazıyoruz çünkü her tarafta x yerine g on bir olacaktır. Bakın dikkat edin. Fonksiyonun kendisiyle tersi bileşkeye girdi. O zaman bunlar gitti. İçindeki aynen dışarı çıktı. Çünkü birim fonksiyonu verdiler. on bir olarak cevabımız bulunacaktır. Diğer sorumuzda birbiri türünden yazma ifadesi arkadaşlar. Öncelikle fx artı ikiyi bulalım. Fx artı iki eşittir. X yerine ne yazacağım? X artı iki. A üzeri x artı iki eksi bir. Yani a üzeri x artı bir. Yani a üzeri x çarpı a'dır fx artı iki. Fx'i zaten biliyorum. A üzeri x çarpı a üzeri eksi bir diye parçalıyorum bunu. Düzenlersem ne olacaktır? A üzeri x eşittir a çarpı fx olacaktır. Birbiri türünden yazma sorularında neyi neyin türünden yazacağınıza dikkat edin. İkisinde ortak olan terimi tespit ediyorsunuz ki o da nedir? A üzeri x, a üzeri x değil mi? A da var ama a üzeri x'te x olduğu için onu yok etmeniz gerekiyor. Çünkü karşı tarafta başka x'li bir şey olmayacak. Sadece fx olacak ve neyin türünden yazacaksanız onda yalnız bırakacaksınız ortak ifadeyi. Yani ben fx'te eşitlikte a üzeri x'i yalnız bırakacağım ki zaten yalnız kaldı ve bunu getirip fx artı ikinin eşitliğinde yerine yazacağım. Bu durumda fx artı iki eşittir a üzeri x yerine a çarpı fx yazıyorum. Bir de burada a var. Dolayısıyla ne oldu? A kare çarpı fx olarak fx türünden eşiti bulunmuş oldu. Evet, fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş bize. Şu işlemin sonucu nedir diyor. G bire bakalım arkadaşlar. Şimdi hangi fonksiyonda görüntü arıyorsak o fonksiyonun grafiğine göre hareket edeceğiz. bire nereden bakacağım? X ekseni tanım kümesinin elemanları olduğu için x ekseninde bulacağım. G fonksiyonunun grafiğine doğru gidiyorum. Fonksiyona deyince karşı tarafta ne verdi bana? iki verdi. Demek ki G bir ikidir. Gelelim f bileşke G ikiye. Önce G ikiye bakalım arkadaşlar. Bakın iki noktasındayım. Yukarı doğru çıkıyorum. Buna bakacak mıyım? Hayır. Çünkü bu f'in grafiği. Ben neyi arıyorum? G'nin grafiğinde ikiyi arıyorum. O zaman yukarı doğru devam ediyorum. Ne verdi bana? üç verdi. Demek ki içerisi üçmüş. Şimdi f'te üç değerine bakıyorum. Bakın üç burada, zaten f'te tam üstünden geçiyor. O zaman ne verdi bana? Direkt sıfır verdi. Demek ki burası sıfırmış. Bölü f dört. dört desin, f'e doğru git. Karşımda ne verdi? Eksi iki. Dolayısıyla cevabımız eksi bir olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz yine grafik sorusu. Bir tane sabit fonksiyonumuz var. Bakın gx üç üzerinden geçiyor.
Ve x'e paralel arkadaşlar. Şurası dik. Dolayısıyla bu fonksiyonu nasıl düşüneceğiz? Gx eşittir üç şeklinde. Yani y eşittir üç doğrusu bu. Gx'i biliyoruz fakat fx'i bilmiyoruz. Ve bize f üçü f dokuzu soruyor. Onların da değerleri verilmemiş arkadaşlar. O zaman fx'in denklemine ihtiyacımız var. Burada ben analitikteki yöntemi kullanacağım. Bir önceki videoda o yöntemi verdiğim için artık onuncu sınıfa giden arkadaşlar da onu yapabilirler. Çok zor bir yöntem değil çünkü. Ne yapıyoruz? X bölü x eksenini kestiği nokta artı y bölü y eksenini kestiği nokta eşittir bir. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? Düzenli bir hale getirmek için paydaların ekokuyla genişletiyorum denklemi. beş x artı dört y eşittir yirmi şeklinde olacaktır. Şimdi burada y'yi yalnız bırakıp denklemi düzenleyebilirsiniz. Yani yirmi eksi beş x bölü dört diye yazabilirsiniz. Y de nedir zaten? Fx'in kendisidir. Demek ki fx bu şekildeymiş. Şimdi f üçü bulabilirim. yirmi eksi beş çarpı üç on beş yaptı. Yani beş bölü dört oldu. Artı f dokuz nedir? yirmi eksi kırk beş eksi yirmi beş. Yani eksi yirmi beş bölü dörttür. Artı g üç ve g dokuz. G fonksiyonu sabit arkadaşlar. İçeriye ne yazarsan yaz sana üç veriyor. Demek ki ikisi de üç olacak. F'in tersi beş. Bakın denklemden önce grafiğine bakalım arkadaşlar. Ters olunca nereye bakıyordum? Y ekseninde bakıyordum değil mi değere? beş. Zaten verilmiş bana. Tam üstünden geçtiği için x'e doğru in ne verdi? sıfır verdi. Demek ki bu sıfırmış. Burası ne yaptı? Eksi yirmi bölü dörtten eksi beş yaptı. Artı altı eşittir bir olarak cevabımız bulunacaktır. Ve geldik otuzuncu soruya. Uygun koşullarda tanımlı birebir ve örten f fonksiyonu için şu eşitlik verilmiş, f'in tersi x aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Bakın arkadaşlar şöyle düşünün. Fonksiyon f şeklinde değil mi? Yani y eşittir fx diye düşünün bunu. Hatta şuraya yazayım tekrar. Y eşittir fx fonksiyonu tersini aldığınızda ne oluyor? Tanım kümesiyle görüntü kümesi yer değiştiriyor değil mi? Yani f'in tersi y eşittir x oluyor. Aslında ben burada neyi bulacağım? X'i bulacağım. Yani x dediğimiz şey fonksiyonun tersidir. Normalde çünkü fonksiyon y eşittir fx şeklinde tanımlı. Sen bunun tersini alınca x ne oldu? F'in tersi oldu arkadaşlar. O zaman ben burada x'i yalnız bırakacağım. Ama biraz daha zihninizde tam oturması için şu formata çevireceğim eşitliği. üç artı x yerine f'in tersi y yazıyorum. F'in tersi y çarpı fx yerine y yazıyorum. Y eşittir fx yerine y yazınca y kare eksi x yerine de f'in tersi y yazıyorum. Şimdi ben tersi arıyorum değil mi? Dolayısıyla ters olanları yalnız bırakacağım. Bunu bu tarafa atıyorum. F'in tersi y çarpı y artı f'in tersi y eşittir y kare. üçü de bu tarafa atıyorum. Eksi üç oldu. F'in tersi y parantezine alırsam y artı bir gelecek, eşittir y kare eksi üç olacaktır. F'in tersi y eşittir y kare eksi üç bölü y artı bir şeklinde olacaktır. Şimdi f'in tersi y olarak yazdık biz bunu. Bunları kaldırın, yerine x yazın, ne oluyor? X kare eksi üç bölü x artı bir oluyor arkadaşlar. Bu soruda birçoğunuzu uzun uzun uğraştıracak hatalardan birisi fx'i yalnız bırakmaya çalışmaktır. Halbuki bize f'in tersi x'i soruyor arkadaşlar. Yani x'i yalnız bırakacaksınız. Olayın mantığı bu şekilde. Bir sonraki videomuzda sorularımıza devam edeceğiz.